Evet, Aleyna Tilki yabancı misafirlerini Türkiye'de ağırladı. Onlara gönüllü rehberlik yapmış, yaparken göbek atmayı da ihmal etmemiş. Ama çok güzel dans ediyor Aleyna, izleyelim.
Evet, çok.
Dünyaya açılmak için kolları sıvayan Aleyna Tilki, yurt dışından bir grup yabancı şarkıcıyla İstanbul'da buluştu.
Merhaba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Böyle kalabalık gördük ama.
Aynen, vallahi çok güzel bir şarkı yaptık. Gerçekten çok heyecanlıyız. Ve yani hani çok da güzel bir klip çekeceğiz yarın. Burada tüm güzel Türk yemeklerini tattık beraber. <laughs>
Kültür elçisi gibi yabancı konukları İstanbul'da gezdiren Aleyna Tilki, eğlence gecesine dansöz de getirmiş.
Dansöz falan.
Dansöz falan oynattık yani. Bayağı bir eğlendik. Çok mutluyuz.
Kültür elçimiz gibiydi Aleyna.
Türkiye'yi çok beğeniyorlar gerçekten. Zaten buraya ben hani kim gelse buradan büyüleniyor yani. Çok mutluyuz yani böyle bir şeye vesile olduğumuz için. Sonuçta bir şekilde ülkemiz de böylelikle güzellikleri daha da çok Avrupa'da yayılmış oluyor. Klibi bekleyin, Mart'ta çıkacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Klipler hep Türkiye'de çekiliyor. Neden yurt dışında hiç çekiliyor?
Çünkü Galata'yı görmek istiyoruz. Jubel'i Galata'da çekmek istedik. Yani hani çünkü sonuçta yurt dışı pazarında Türkiye'de çok güzel görseller var. Onları kullanmak istedik. Bu yüzden böyle bir şey yaptık. O yüzden Türkiye yani.
Çok mutlu olduğu her halinden belli olan Avrupalı misafirleriyle havaya giren Aleyna Tilki'nin röportaj sonrasında verdiği poza dikkat edin lütfen.
Gomez'i de getirdi. Aleyna buradayız.
Herkesi getiriyorum geri. <laughs> Görüşürüz.
Aracımız burada.
Bye.
Evet, Aleyna Tilki düet yapacağı İsveçli grup Jubel'i İstanbul'da ağırlıyor. Ekiple önceki akşam bir mekan kapattı. Dansöz eşliğinde de oynadılar. O görüntüleri de bir getirelim. Ayrı bir görüntü vardı arkadaşlar, böyle göbek attı.
Çok güzel.
Onları getirebiliyor muyuz? Gelsin.
Dansözle birlikte geliyorlar şu anda.
<laughs> Hepsi beraber yavaş yavaş geliyor.
<laughs> Evet. Güzel dans ediyor.
Evet.
Aa, kesinlikle güzel dans ediyor.
Yani kimine yakışıyor bu dans, kimi sonradan zorla öğrendiği için olmuyor ama
Doğal yani.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
onun böyle sanki genlerinde var oynamak, dans etmek.
Müge, bir Gülşen'in oryantal dansına bak.
Yok.
Oryantal demeye bile dilim varmıyor. Bir de Aleyna Tilki'nin dansına bak.
Aleyna'nın doğalından.
Evet, Aleyna ders aldı zaten.
Ya da bak, ders almasa da bazı kadınların salınması, dans etmesi
Yetenek, yetenek.
Evet.
daha böyle güzel duruyor.
Yetiyor. Bir hareketi bile yetiyor.
Bir hareketi bile yetiyor. Diğeri 19 ders alıyor, bilmem işte yurt dışından hocalar geliyor. Olmuyor.
Sadece sanki biraz abartarak oynuyormuş gibi geldi bana Aleyna. Ben Aleyna'yı izlerken yoruluyorum. O da zaten dikkat et, bir dakika oynadıktan sonra duruyor. O da nefes nefese kalıyor.
Gençliğin enerjisi fışkırıyor Aleyna'dan yani.
Ben bu mekanı evi sandım ama evi değilmiş. Bir mekan kapatmışlar.
Çünkü orada kapıyı gördün de o yüzden.
Ama baksana ev bence burası ev, sanki eğlence daha sonra evde devam etmiş arkadaşlar. Bence burası ev ortamı.
Öyle mi? Ama
Böyle mekanlarda.
Bak orada bir kapı.
mekanların oda oda bölümleri oluyor ya,
Ha, olabilir.
Evet.
bence öyle bir şey.
Olabilir bir oda.
Artık öyle eğlenceler mümkün.
Doğru.
Çünkü Aleyna böyle milletin içinde oynamak istemeyebilir ya da arkadaşlarına çok daha özel bir eğlence sunmak isteyebilir.
Evet, garson da orada. Evet, bir mekandalar. Ev gibi ama ortamda.
Vallahi dansöz hanımdan daha güzel oynuyor söyleyeyim. <laughs> Onu bastırmış.
Öne geçmeyi seviyor, farkında mısın?
Evet, evet.
Böyle dansöz gölgede kalmış.
Sahne yıldızları öyle. Hera biraz evvel ilginç bir şey dedin. Sahne sarışın kadın seviyor dedin.
Bence şarkıcılarda öyle.
Ha.
Öyle hissediyorum. Mesela bakıyorum Gülşen Sarışın, Aleyna Sarışın, Demet Akalın mesela o Affedersin albümlerinde falan sarışındı.
Evet.
Yani maksimum kumral oluyorlar.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Yani benim tezim o yönde. Oyuncularda mesela daha farklı.
Oyuncularda koyu renk saç.
Aynen.
Sahnede sarı böyle parlıyor herhalde, değil mi?
Sahnede sarışın. Evet, aynen öyle.
Seda Sayan sarışın.
Çok var gerçekten. Yani aslında döksek bayağı var.
Evet, düşününce bir an aklına gelmiyor ama verdiğin örnekler yeter.